Suret-i mahsusada bir iş için Allah göndermiş. Bu işi unutan nur talebeliğini bilmiyor. Risale-i Nur'un hepsini yutmuş olsa bilmiyor yani. Bir ilim, Risale-i Nur ilimdir yani, irfandır. Fazilettir, kemalattır, velayettir. Ne desen o var Risale-i Nur'da. Ama nur talebeliği ayrı bir şey. Nur talebeliği bir şey. Hilafet-i Muhammediye'nin icra ve tatbikidir. Bunun için gelmiş bu Risale-i Nur. Yoksa elhamdülillah İslam kütüphanesinde eksik yok. Risale-i Nur da onlardan başka bir şey söylüyor değil. Aynı şeyleri söylüyorlar. Onlar namazdan bahsediyor, bu da ediyor. Ama bu başka türlü ediyor. Ne hikmetse bunun ettiği insanlarda elektrik çarpıntısı yapıyor. İnsanları elektriğe çarptırıyor. Aynı şeyi söylüyor ha. Aç Elmalı Hamdi Yazır'ı. Hangisini açarsan aç. Hepsi namazdan bahsediyor. Oruçtan, zekattan. Ondan bahsediyor. Yani İslam beş şartı, imanın altı şartı. Başka bir şey yok. Ama Risale-i Nur bir şey söylediği zaman insanlar titremeye başlıyor, zelzeleye tutuluyor, elektriğe çarpılıyor. İsa nefesi var bu eserlerde. İsa nefesi var. Hayatlandırıyor. Ameliyat yapıyor. Buna ruhen kendini hazır etmeyene tesir etmiyor. Ruhen bu işe kendini hazır etmeyene, kabul etmeyene tesir etmiyor. O Risale-i Nur'un havuzunun içerisinde debeletsen, yıkasan bir gram vücuduna girmiyor. Bunu iyi anlamak lazım geliyor. Risale-i Nur'un ilmi başka, irşadı başkadır. İrşadına muvaffakiyet, suret-i mahsusadan nur talebesi olmaya bağlıdır. Köprülere atmış olmak lazımdır. Gemileri yakmış olmak lazımdır. Tek hedefe kilitlenmiş olmak lazımdır.